Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki başlığımıza geçeceğiz. Fiyatlandırma sayfasına gelelim. Arkadaşlar burada fiyatlandırma sayfası nedir, nasıl çalışır ona bir değinelim. Arkadaşlar burada sizin ürünlerinize e, detayları gösteriyor. Bakın burada bu detayları e, gösteriyor ve siz bu fiyatlardan hangisine e, katılırsanız arkadaşlar size bununla ilgili detayları gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi bu alanın bir e, ne konuda size bir görünürlük sağlayacağı, ne konuda bir e, ciro getireceği konusunda bir detay e, kısmı var. Burada ürün adına göre, kategorisine göre, barkod, marka gibi detayları göre, göre filtreleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da yine filtreleme detayları var, sıralama detayları var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ürünle ilgili detaylar var. Eğer şu fiyatı verirseniz diyor arkadaşlar, bakın eğer şu fiyatı verirseniz e, bu yıldızlandırmaları, bu avantajlı detayları alırsınız şeklinde bir belirti var arkadaşlar. Bakın biz burada e, şu fiyata getirmişiz ve gördüğünüz gibi iki yıldız almış ürün. Burada üç yıldız almış, burada üç yıldız almış, üç yıldız almış şeklinde düşünebilirsiniz. Burada size e, ürünün fiyatı hakkında bilgi veriyor arkadaşlar. Siz burada fiyatı güncelle diyorsunuz. Bakın biz burada şu fiyata getirmişiz ve bu fiyat aktif olduğu için arkadaşlar bana iki yıldız vermiş ve iki avantaj iki paketinden yararlanmış olduğunu gösteriyor. Tabi burada komisyonunuzda bunlar olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Siz de bu komisyon detaylarına göre fiyatınızı güncelliyorsunuz. Burada fiyatınızın e, ve karlılığınızın e, doğru olması önemli arkadaşlar. Zarar etmemeniz de e, önemli bu kurguda. Siz bunları kontrol edersiniz. Hangi fiyat aralığı sizin için avantajlıysa, zarar etmiyorsanız o fiyat aralığına getirmeniz önemli arkadaşlar. Burada e, ürünlerde yıldızlanma görünür. Bakın gördüğünüz gibi üç yıldızlı avantajlı ürün, iki yıldızlı avantajlı ürün gibi detayları görebilirsiniz burada. E, bunları gördükten sonra arkadaşlar e, siz de burada hangi fiyat aralığı uygunsa buna getirebilirsiniz. Bunu belirtmiştim sizlere. Bu fiyatlandırmayı nasıl çalışacağınız hakkında e, ürün karlılık çalışma e, modülünü de size göstereceğim. Bu eğitimi yükleyeceğim arkadaşlar. Siz de bu eğitimde e, buna erişebilirsiniz ve e, bunu da doğru kurallayarak siz de mağazanız için bu kurallamaları kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada fiyatı güncelle kısımları mevcut arkadaşlar. Ee, burada dilediğiniz fiyat aralığına ürünlerinizi getirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun dışında Bunun dışında e, detayları göstermek istiyorum size. Fiyatlandırma sayfasında aslında bizim aktarabileceğimiz detaylar bunlar. Burayı sürekli kontrol etmenizi öneririm. Burada tarihleri, detayları gözükür zaten.
Bu aralıktan sonra sürekli burası güncellenir. Hangi ürünleriniz uygunsa, hangi ürünlerinize avantajlı ürün etiketi verebileceğiniz gösteriliyorsa siz de bunları incelersiniz. Burada buy box ve flash fiyatı e, gösterilmiyor. Çünkü bu ürünleri satan sadece bu mağaza olduğu için burada bu detaylar gözükmüyor. Ama sizin sattığınız ürünler başka satıcılar da varsa onlar da gözükür arkadaşlar. Ona göre siz de olabildiğince en iyi fiyatı vermeye çalışın. Yani buy box fiyatını kazanmaya çalışın. Çalışın çünkü e, siz buy box fiyatını alırsanız en iyi fiyat sizde olur. Dolayısıyla üründeki görünürlük tamamıyla size gelir. Bunu da bu şekilde belirteyim arkadaşlar.